Saygıdeğer Bakanım, değerli meslektaşlarım, kıymetli katılımcılar, altıncı Uluslararası Evde Sağlık ve Sosyal Hizmetler Kongresi'nde sizlerle bir arada olmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duymaktayım. Keşke imkanlar el verseydi, yüz yüze görüşebilseydik. Bu kongreye emek veren, kongrenin düzenlenmesini sağlayan, başta değerli bakan, bakan yardımcımız, değerli Kamu Hastaneleri Genel Müdürümüz Sayın Avni Uygar Seyhan ve engelli, yaşlı, evde bakım çalışmalarını yıllardan beri kesintisiz sürdüren Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürümüz Sayın Orhan Koç Bey'e özellikle teşekkür ediyorum. Bu vesileyle tekrar hazırını saygıyla selamlıyorum. Evde sağlık hizmetleri, sağlık düzeyini iyileştirmek ve yükseltmek için hastalara ev ortamında sağlık hizmeti ve hizmet donanımının sağlanması olarak tanımlanabilir. bin sekiz yüzlü yılların başında Amerika Birleşik Devletleri'nde ve daha sonra Avrupa ülkelerinde başlayan evde sağlık hizmeti uygulamaları ülkemizde bin dokuz yüzlü yılların başlarında başlamıştır. O dönemde evde sağlık hizmetleri, hemşirelik, ebelik gibi eğitimlerin henüz müesseseleşmediği, kurumsallaşmadığı bir dönemde ilk defa Mektebi Tıbbiye-i Şahane'de, yani üniversitemizin rektörlük binasının olduğu şu andaki Haydarpaşa'daki binamızda ve Hilal-i Ahmer Teşkilatı'nın Yani Kızılay'ımızın çeşitli hastanelerde oluşturduğu eğitim birimlerinde evde sağlık hizmetleri, hemşirelik ve ebelik hizmetleriyle birlikte verilmekteydi.